Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber adı Trabzon'un alınan Steve Michel Mounie'yi anlatacağım arkadaşlar. Daha fazla dediğim gibi transferler ve oyun videosu istiyorsanız ilk kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Bolca ve teknolojiden anlatmak ve komik videolar içinde ikinci kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Gerçi bunları son kez söylüyorum. Niye? Çünkü arkadaşlar Cuma günü ilk kanalımı YouTube'da bırakacağım. İlkan'ın abone sayısı az, İlkan'ın yorum sayısı az, İlkan'ın yorum ve izlenme sayısı az olduğu için İlkan'la YouTube'da Cuma günü bitiriyorum arkadaşlar. Cuma günü son kez sizlerle beraber oluyorum. Artık Cuma günü son oyunları oynayacağım Google Play Store'den. Haberiniz olsun şimdiden. Sırayla tanıtıyorum. Brawl Stars'ın kanalı da burada arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz üzere. <clears throat> Tabi yarın birazcık daha erken çıkacağım çünkü yarın da duş almayacağım ya arkadaşlar. O yüzden sıkıntı. Evet. Gördüğünüz üzere. Ha, analitiklerle ilgili bugün bahsedecektim. Olmadı. Yarınki videoda bahsedeceğim artık. Bugün de aşağıda yatacağım. Çünkü bugün geç yattım ya. 12.30 geçiyordu yattım arkadaşlar. Ama kendi yetiştim namaza. Sonunda. Neyse. Ablanın kanalını burada göstereyim hemen. Hı. Evet. Sarmez'in kanalı burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Mükemmel bir YouTube'cu. Başka Sarmez'in <coughs> kanalı burada arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Devam ediyoruz. Bir de Mezze'de bilmiyorum geri dönecek mi dönmeyecek mi, o da belli değil arkadaşlar. Ama bayramdan sonra geri dönecek, ben inanıyorum döneceğine. Bayramdan sonra %90 geri dönecek o. Adaşım Seval Bayram kanalı da burada gördüğünüz üzere mükemmel bir YouTube'cu. O da ara vermişti ama büyük ihtimalle bayramdan sonra devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü iyi videolar falan çekiyor. Tabi ben bayramdan önce bırakacağım kanalı YouTube'u. Arkadaşlar şaka değil bu arada, gerçek. Ama beni asla unutmayın.
Hı. Evet. Devam ediyoruz. Transferlerinden tanıtmaya. Evet, burada gördüğünüz üzere. Evet. Serhat abi de hanımın kralı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Onur MRS'ye bayağı bazı videoları falan da silmiş arkadaşlar. TED'den dolayı. Başka da tanıtacağım yok. Bunları da yarın tanıtırım arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz üzere ikinci konu da burada. Evet, şimdi <clears throat> Trabzon'dan alınan futbolcuyu da anlatalım. Hı. Hatta hemen anlatalım arkadaşlar. Yanlış yazdık. Şurada yazıyordu ismi. Heh. Ne? Bir arada Fenerbahçe'de de alıyordu bu oyuncunun. Evet, değeri 5 milyon euro, 1.90 boyu var arkadaşlar. Santrafor oynuyor. Trabzon'a gelme ihtimali çok düşük ama Trabzon istese alır. Trabzon Onuachu'nun bonservisini alamayacak galiba. Sözleşmesi zaten bitiyordu. Veda etmiş takımına. Tabi takımı göndermek ister mi? O belli. O bile belli şu anda. 35 maçta 7 gol 3 asist yapmış. 2 tane de sarı kart görmüş. Bir kez de kırmızı kart görmüş. 1810 1878 dakika sahada kalmış bir oyuncu arkadaşlar. Tabi bir Beşiktaşlı olarak Trabzon'a gelirse iyi bir katkı verebilecek bir oyuncu. <clears throat> Evet. Kanatlarda da oynasaydı daha farklı olurdu ama tam santrafor oynuyor. Kariyerine nasıl başlamış? Hep birlikte görmek lazım aslında. Durun arkadaşlar. Yükleniyor galiba. Evet. Hah, tamam. <clears throat> Reklamı da atlayalım. Hadi. Hadi. <laughs> Dur bir daha girelim. Tamam. Evet, bir daha giriyoruz. Hı. Aşağı toplamda 283 maçta 72 gol, 22 asist yapmış. 20 tane de sarı kartı var. Bir kez de cezalandırılmış, iki kez de kırmızı kart görmüş. Toplamda 18.985 dakika sahada kalmış. Tabii bu oyuncu Trabzon'a gelirse iyi bir katkı verebilecek bir oyuncu. <coughs> Dediğim gibi bir ara Fener'in de gündemindeydi. Sadece Fener'in değil, Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ımızın da gündemindeydi ama Trabzon'a daha çok yazılıyor bu aralar. Beşiktaş'ımıza gelirse çok iyi katkı verebilecek bir oyuncu. Trabzon'a gelirse iyi bir katkı verebilecek bir oyuncu. Kariyerine Montpellier B takımında başlıyor. Sonrasında Montpellier'in A takımına çıkıyor. Sonrasında Nimes onun bir ikiye kiralanıyor. Sonrasında Montpellier'e kiralıkla geri dönüyor. Sonrasında Huddersfield Toma 13 milyon liraya transfer oluyor. Sonrasında de Preston ise 5 milyon liraya transfer oluyor. 18 milyon lira bonservis bedeli ödeniyor. En yüksek piyasa değeri 10 milyon lira. Şimdi 5 milyon liraya kadar düştü. Trabzon'a gelirse dediğim gibi harika katkı verebilecek bir oyuncu. O zaman yarınki oyun videosunda sizlerle beraberim arkadaşlar. Cuma günü son artık arkadaşlar. Son kez sizlerle beraber olacağım. Tabi biliyorum. Ben de özlüyorum YouTube'u bırakınca ama dediğim gibi pardon arkadaşlar. Başka şeylerle de uğraşmak istiyorum artık. Yani oyun videosunda kanalımda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.